Merhaba arkadaşlar, Temel Teknik YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Yayla Agro Gıda Sanayi Şirketi'nin hisse senedinin teknik analizini yapacağız. Videomuz yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar daha önceki yayınlarımızda sizlerden gelen istek üzerine Yayla Agro Gıda'yı zaten bir analizlerini kısa kısa yapmıştık. Şimdi sadece bu videomuzda Yayla ile ilgili bir video yapmayı uygun gördüm istekler üzerine. Şimdi bizim normalde tepe noktamız yirmi dört nokta yirmi altı seviyesinden itibaren bir inişler vardı. Buraya normalde bize iki tane tepe ya da iki tane kulak anlamında e, tilki kulağı olarak sizlere söylemiştik ve bunun sonucunda bir yukarı doğru çıkmasını e, söylemiştik arkadaşlar. E, bu yukarı doğru çıkmayı aslında burada bir test etti. Burası da on altı nokta on üç. E, burada olmadı arkadaşlar. Kıramadı. Aşağı doğru gelip tekrardan bir daha denemeyi test etti. Burası da on dört doksan üç. Şimdi bizim normalde bu hisse senedimize bakıldığı zaman aşağıda bizim indikatörlerimize bir kırma R S I tarafından kırma buradan başladıp aşağı doğru soluksuz bir şekilde negatif bölgeye doğru seyrini sürdürmüştü hisse senedimizde. Ancak şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Buradan yani inme yaptığı andan itibaren M A C D'miz negatif bölgeyi çoktan aslında fiyatlamıştı. Yani satış hacimleri, satış baskısı daha fazla olduğu için bunu aslında bu şekilde söyleyebiliriz. Çünkü bakın yükselirken fazla bir hacimin aslında olmaması, inerken de yüksek bir hacimin olması kağıdımızı soluksuz bir şekilde tam on yedi Kasım civarlarında, on yedi yirmi Kasım civarlarında kesişme noktasına gelene kadar indirmesine sebebiyet verdi. Burada bir tam şu nokta bir dirsek atmaya çalıştı fakat burada birleşme yapamadı arkadaşlar. Tepki alımının kısıtlı olduğu anlamına geliyor. Aşağı doğru gelen bir hisse senedimizin R S I bölgesinde ve hareketli ortalama tarafında şimdi yukarıya doğru bir şekillendirmeyi e, görmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar bakın buradan indi, negatif bölgeye geldikten sonra hemen pozitif tarafta M A C D'mizi yakmaya çalıştı. Ama M A C D tarafında gerçekten de çok kısıtlı bir hacim var. Çok kısıtlı bir hacim olduğu için sıfır on altı noktasının henüz bir tepe oluşturamadı M A C D bölgemiz. Son kapanış günü olarak sizlere bunu söylüyorum. Son kapanış gününde bu tepeyi geçemedi. Ama peki, peki geçebilir mi? Geçebilir. Yani geçer arkadaşlar. Çünkü henüz e, şunu söylüyorum, bir tepe noktası oluşturmamış. Aynı zamanda bizim R S I'mıza hatta hatta şunu daha önce çizmiştim. Şu taraftan bir alayım. E, R S I'mızda buradan yavaş yavaş gelip öncelikle sıfır, eksi sıfır elli altı bölgesinde e, geçmesi gerekiyor. Bunu geçerse sıfır yirmi sekiz bölgesinde geçmesi gerekiyor. Bunlar yaparsa arkadaşlar yani bizim önümüzde yani daha doğrusu önümüzdeki hafta e, Cuma'ya kadar takip etmemiz gerekiyor R S I bölgesine. R S I bölgesinde bu yönde bir yükselme olursa M A C D'mize yeni bir tepe noktası arayışı olur. Yeni bir tepe noktası şu anda sıfır on altı seviyesinde yeni tepe noktamızın arayışını tam şu noktadan alabiliriz. sıfır otuz bir seviyesi, yani buraya kadar çıkmasını öngörüyoruz arkadaşlar. Yani tahminimizi bu şekilde yönlendiriyoruz. Yani kağıdımıza bakıldığı zaman aslında kağıdımız günlük bazda yavaş yavaş yükseleceği sinyalini veriyor. Şimdi bunu osilatör tarafında şekillendirelim ve yorumlayalım arkadaşlar. Bizim normalde inen trendimize inen bir yolumuz vardı. Bakın inen yolumuzda hep tepeleri kırmaya çalıştı. Tepeleri kırmaya çalıştı. Buraya daha önce bir yuvarlakta belirttim, belirtmiştim. Ta ki şu bölgeye kadar geldi. Yani bizim geçen haftaki en son kapanış haftamıza. Bizim burada on dört doksan üç seviyesinin üzerinde öncelikle Perşembe günü kapanış yapıp arkasından Cuma günü de buraya az da olsa yani sıfır nokta yetmiş üç yüzdesinde bir artış yapması da iyi bir şey. Dolayısıyla bizim kağıdımızı burada güzel bir şekillendirme yaptı. Yani bu bizim on dört doksan üç direncinin üzerinde tutundu. E şimdi şuraya fark etmişsinizdir belki ben burayı anlatırken. Burayı da destek halinde yavaş yavaş sağlamlaştırdı. Aşağıda peki on üç seksen yedi desteği var arkadaşlar. Dolayısıyla bizim kağıdımızın burada güzel bir şekillendirmesini Cuma günü sonuçlandırdı. Ama önümüzdeki haftada arkadaşlar bizim kağıdımız tam şu nokta ve halkasını şuraya çizdiğim yer yani daha önce on altı nokta yirmi üç. on altı nokta yirmi üçü ben nereden aldım? Şuradaki te, e, iğnenin tam ucundan aldım. Bunun ve üzerinde önümüzdeki hafta bir kapanışı takip etmemiz gerekiyor. Eğer ki kapanışlar olursa o zaman hızlı bir şekilde on yedi seviyesinde tam şu noktamızın olduğu yer yani on yedi nokta otuz iki seviyesine doğru kağıdımızın artışının hızlanacağını düşünüyoruz. Ama borsa bu her zaman söylüyoruz. İnişlerinde olabilir, çıkışlar da olabilir. Biz sadece tahminlerimizi söylüyoruz. Tahminlerimize bu işin yüzde otuz, yüzde otuz beşi her zaman dile getiriyoruz. Olası geri çekilme olursa on üç seksen yedi tekrardan bizim için burada. Bunu bir de dört saatlik olarak bir yorumlayalım. Bakın arkadaşlar önce R S I bölgemize bakın, pozitif tarafa gelmiş. M A C D bölgemiz henüz bir tepe noktası yapamadı. Yani şu tepe noktasını, daha doğrusu bizim sıfır on altı bölgesinin şu noktamızı koyduğumuz yerin üzerinde kapatamadı. Bunu inşallah önümüzdeki hafta kapattığını görürsek tekrardan bir mum yakarsa buraya doğru, o zaman sıfır otuz bire doğru geleceğini öngörüyoruz ve bunu bir de osilatörde baktığımız zaman da gayet de güzel bir şekilde osilatörde özellikle hareketli ortalama aşağıdaki yirmi bir günlük hareketli ortalamamız hızlı bir şekilde boynunu yukarı doğru bükmüş ve burada bir kırılmanın önümüzdeki hafta olmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Değerli dostlar, sizlere yayla gıda yani Y Y L G D hisse senedinin teknik analizini yapmaya çalıştık. Hisse senedimize normalde şunu da ekleyeyim arkadaşlar, biraz daha küçülteyim. Bir de burada iniş trendini sizlere göstermek istiyorum. Bakın tepe noktamıza itibaren bir iniş trendimizi Tam şu noktadan alırsak daha mantıklı olur. Bakın bunun dışarısına çıktığını görüyorsunuz. Yani bizim normalde her zaman söylüyoruz. İnenin dışına bir fiyatlandırma olursa bir ışık görürüz anlamında söylüyoruz ve bunu gördük. Dolayısıyla biz önümüzdeki hafta tam şu bölgeyi takip etmemiz gerekiyor. Yani burada kaç günümüz var? Bizim normalde on dört Aralık, on beş Aralık'a kadar bunları bakmamız gerekiyor. Yani Cuma günü kapanışa dahil hisse senedimizin yönü güzel bir şekilde olacak mı, olmayacak mı bunu göreceğiz. Bizim şu anda M A C D R S I'miz gayet güzel gidiyor. E, osilatör tarafımız gayet güzel bir ışık yakmış durumda. Dolayısıyla takip etmemiz gereken e, önümüzdeki bir hafta bizleri bekliyor arkadaşlar. Dostlar bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.